Arkadaşlar selamlar. Bu videoda size sesinizi dublajlayabileceğiniz, çok kolay bir şekilde videolarınıza altyazı atabileceğiniz ve yapay zekayı kullanarak edit yapabileceğiniz bir web sitesini göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz videolara destek olmak ve daha fazla ayrıcalıktan yararlanmak için katıl üyeliklerine göz atmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için de kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İsterseniz şimdi sitemizde neler varmış, ne işe yarıyormuş bunlara bakalım. Descript.com sitesine girdiğinizde klasik Google hesabınıza vesaire kayıt olup siteye giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptığınızda sizi bu şekilde bir ana ekran karşılıyor. Bu ana ekranda yazı yazabileceğiniz bir arama bölümü var. Aşağıda da bazı seçenekler sizi karşılıyor olacak. Dediğim gibi yapay zekadan bahsettim. Bu sitede yapay zeka destekli video editleri yapabiliyorsunuz. Peki nasıl yapıyoruz? Şimdi bakalım. Şimdi öncelikle buradan herhangi bir seçeneğe tıklıyorum. Mesela Translate Dublaj videoya tıklıyorum. Bu seçenek hiç fark etmez. Tıkladım. Proje açılıyor diyor ve birkaç saniyede karşıma sıfırdan bir proje oluşturuyor. Burada isterseniz bilgisayarınızdan karşıya dosya yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz kayıt alabiliyorsunuz. İsterseniz de YouTube videosunun linkini yapıştırıp burada kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli çünkü YouTube'da paylaştığınız bir videoyu veya diğer videolardan yapmak istiyorsanız, daha önce paylaştığınız videolardan yapmak istiyorsanız ama ham hali elinizde yoksa direkt linki yapıştırıyorsunuz ve YouTube videosunu direkt buraya alabiliyorsunuz. Bu çok basit. Ben bilgisayarımdan herhangi bir video yükleyeceğim. Mesela son attığım Shorts videosunu buraya yüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya bize bir timeline getirdi. Sol tarafta videomuz gözüküyor. Sağ tarafta da bazı araçlar var. Bu araçların ne işe yaradığını şimdi sizlere göstereceğim. Burada karşıma bir kısım getirdi. Buradan dili otomatik olarak ayarlayabilirsiniz. Sizin hangi dille konuştuğunuzu otomatik olarak ayarlasın istiyoruz. İsterseniz konuşmacı belirleyebiliyorsunuz. Kendi sesinizi site üzerinde tanımlayabiliyorsunuz. Kendi sesinizi tanımladığınızda mesela buradan ben Berke'yi seçtim. Direkt benim bütün hazır ayarlarımı getirecek. Burada konuşmacı 1, konuşmacı 2, kaç tane konuşmacı varsa videoda, videoyu tek kişi çekmemiş olabilirsiniz çünkü. Bunları ayırabiliyorsunuz. Videoda 3 kişi konuşuyorsanız 3 kişinin sesini tamamen ayrı ayırt edip ayrı ayrı altyazılar attırabiliyorsunuz. Ve sol tarafta burada videomun bütün transkriptini, yani bütün altyazısını, bütün metnini burada çıkardı. Ben bu metni yanlış yazdıysa eğer, sonuçta yapay zeka ile yapıyor ve yanlış yapma ihtimali de var. Eğer yanlış yazdığı bir şey varsa buradan direkt otomatik üstüne girip düzeltiyorum. Buradan işte bir şeyler ekleyebiliyorum, silebiliyorum vesaire. Sağ tarafta bazı ayarlarımız var dedik. Burada AI Tools kısmına geliyorum. Burada yapabileceğiniz birçok ayar, birçok efekt var. Tabii ki hepsini videoda gösteremem. Sitenin bir premium seçeneği mevcut. Bir de free plan, yani ücretsiz planı mevcut. O yüzden buradakilerin hepsini kullanamıyorsunuz. Ama kullanabileceğimiz bazı güzel özellikler var. Yine bizi üzecek kısımlardan bir tanesi Translate özelliği sadece premium özel. Yani sesinizi dublaj yaptırmak istiyorsanız premium almak zorundasınız diyor site. Buradan istediğiniz dili seçerek, daha doğrusu burada varsayılan olan dillerden birini seçerek sesinizi dublaj yaptırabiliyorsunuz. Sesinizi dediğim gibi siteye tanımlayabiliyorsunuz da onu da birazdan göstereceğim. Buradan herhangi bir bölgeyi, herhangi bir ülkeyi seçtiğimde şu an yapamıyorum. Çünkü yaklaşık 35 dolarlık bir üyelik ücreti mevcut. O yüzden maalesef gösteremiyorum. Ama dediğim gibi ücretsiz de birçok özelliği mevcut olduğu için bunlara takılmamıza gerek yok. Captions bölümüne geliyorum. Buradan örnek veriyorum, bir tanesini seçelim. Hangisini seçelim? Bakıyorum güzel. Mesela bu güzel. Bütün kelimeleri böyle takip ediyor. Benim videomda altyazı var bu arada ama biz bu sitenin yaptığı altyazıyı daha çok dikkate alacağız. Görmüş olduğunuz gibi altyazıyı oluşturdu. En başa geliyorum ve biraz izleyelim. Bakalım doğru yapmış mı, nasıl yapmış.
Eminim siz de internetteki şu arkası transparan olmayan fotoğraflardan sıkılmışsınızdır. Bunu web site ve uygulama logoları için çözen
Bence çok güzel bir altyazı atmış. Direkt mesela çok editle vesaire uğraşmak istemiyorsanız benim gibi buraya atıp videonuzu direkt altyazı oluşturup buradan çıktı alabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik bence. Ha, aynı özellik CapCut'ta da var diyeceksiniz ama ben CapCut'ın altyazı özelliğini çok fazla sevmiyorum. Hem bazı çeşitler ücretli, burada bütün çeşitler ücretsiz ve çok güzel seçenekler var. Hem de bazen düzgün çalışmayabiliyor açıkçası. Onun dışında burada elementler bölümü vesaire var. Buradan oktur, işte bazı overlay'leri, frame'leri kullanabiliyorsunuz. İsterseniz buradan kendiniz elinizle de manuel olarak altyazı oluşturabiliyorsunuz veya videoya herhangi bir yazı ekleyebiliyorsunuz. Properties bölümünden yine videonun bütün ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada AI Tools bölümünde green screen efekti var mesela. Bunu seçtiğinizde sadece sizi seçiyor ve arka planınızı tamamen kaldırıyor. Videoyu istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Sonrasında yine yapay zeka destekli ses düzenleme özelliği var. İsterseniz videoya maker'lar ekletebiliyorsunuz otomatik olarak. Burada birçok özellik var. Şimdi buradan ana sayfaya geri dönüyorum. Burada AI Speakers bölümü var. Buraya girdiğimde ben zaten daha önceden sesimi tanımlamıştım ama bir daha tanımlayacağız. Buradan Add Speaker diyorum. Speaker ismini şu anlık deneme yapalım. Confirm dediğimde benden buradaki metni okumamı istiyor. Metni okuduğunuzda sesinizi iyice tanıyor. Bu metni okuyup kaydı durduruyorsunuz, submit diyorsunuz ve otomatik olarak sizin sesinizi tanımaya başlıyor. Burada deneme olarak ikinci sesi şu anda tanımaya çalışıyor. Zaten daha önceden kaydettiğim için bilmiyorum bir sorun olur mu ama sanmıyorum. Yeniden kaydedebilirim diye düşünüyorum. Sesinizi de buraya tanımladığınızda az önceki dediğim gibi dublajdır vesaire o özellikler de bayağı işinize yarıyor. Eğer sitede yapamadığınız, anlamadığınız bir şey olursa sitede Learn Descript bölümüne geliyorsunuz. Burada sizlere zaten sitede koydukları bütün özelliklerin eğitimini vermişler. Buradan tıklıyorum ve burada direkt YouTube videosu gibi bölümlere ayrılmış bir şekilde bana nasıl kullanacağımı anlatıyor. Yine Projects bölümünden Premiere Pro'da veya After Effects'e alışık olduğumuz gibi böyle bir proje ekranı var. Buradan da yaptığınız projeleri takip edebiliyorsunuz. Daha sonradan da o projelere erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani tekrardan üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz.
Sitemiz bu kadardı. Gerçekten güzel bir site. Premium özellikleri çok güzel olsa da ücretsiz kullanabileceğiniz kısmı da bence çok fazla işinize yarayacaktır. Sitenin tamamını anlatmam çok uzun sürecektir videoda. Sizi de çok sıkacaktır zaten. O yüzden sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Kendiniz inceleyerek bazı şeyleri keşfedebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda video veya buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları kaçırmamak için de bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.